Ve ilk düdük geliyor. Maça Adana Demirspor başladı. Semih Güler. Sol kanada tek pas Onyekuru. Hareketlendi, Batuhan çıktı. Onyekuru, Batuhan Şen. Koli içeri doğru. Savunmanın müdahalesi var. Emre Akbaba Mania indirdi. Sonrasında Semih. Şimdi top sekti. Aldı, tek başına gidiyor. Akintola. Akintola sokuldu. Yanında Onyekuru var. Savunma dönmeye çalıştı. Onyekuru içeride. Çalım denedi. Dışarı gidiyor. Out. Az önce burada bir elle oynama beklentisi de vardı Henry Onyekuru'nun. Stambuli bıraktı Emre Akbaba. Sol ayağında Emre Akbaba vuruyor ve gol! Emre Akbaba! 11. dakika. Çok sert vurdu, golü attı. Adana Demirspor 1-0 öne geçiyor. Pas şimdi Osoyev kaleye baktı, vurmadı. Yerden oynuyor. Koli. Koli o da bıraktı, orta şansı içeri doğru Semih. Penaltı beklentisi, oyun devam ediyor. Emre Akbaba havalandırdı. Solda Rodriguez. Bir elle oynama itirazı da geriye doğru riskli pas. Diagne aldı. Diagne, kaleci Ertaç. İkinci hamle. Osoev kontrol, şut, savunma. Atak sürüyor. Bir vuruş daha gol! 1-1 oldu. Fabio Borini. Savunmadaki büyük hata. Fatih Karagümrük skoru dengeliyor. Takımın golcüsü sahnede. Skor 1-1 oldu. 19. dakika. Sol ayağıyla yükseltti Stambuli. Onyekuru. Biraz giden sekiyor. Rodriguez kaleye baktı, vurdu Batuhan. Rodriguez'in şutu. Kaleyi yokladı ama Batuhan. Stambuli sol ayağıyla havalandırdı. Biraski kesiyor. Matteo Ricci dokundu. Osoev alıyor. Solunda Diagne, sağında Koli var. Koli'yi tercih etti. Ebrima Koli topla birlikte hareketlendi Koli. Kaleye baktı. Sol ayak vuruş, dışarı gidiyor. Ebrima Koli.
Ndiaye, Onyekuru. Emre Akbaba iyi pas. Solda Ndiaye var. Önünde kaldı Ndiaye. Kaleye baktı. Ndiaye'nin plasesi Batuhan. Normal sürede son 3 dakikanın içindeyiz ilk yarıda. Rodriguez. Gulbrandsen yükseldi. Emre'de kaldı. Emre Akbaba çekti, vurdu ve gol! Emre Akbaba takımının ve kendisinin ikinci golünü atıyor. Adana Demirspor yeniden önde. Emre Akbaba. Rodriguez. Emre ilk dokunuşu iyi. Sonrasında Stambouli çalımı attı. Onyekuru'nun koşusu ona doğru. Onyekuru çaprazda çalım denedi, vurdu ve gol! Son anda bir dokunuş. Adana Demirspor farkı ikiye çıkarıyor. Henry Onyekuru. Ve gol geçerli değil. VAR odası offside'ı belirledi. Emre Akbaba bıraktı yeniden Akintola, son çizgi çevirdi. Pania sekti, Gulbrandsen. Kale ağzında kaleci Batuhan alıyor. Penaltı beklentisi var Adana Demirspor cephesinde. Gözler Erkan Özdamar'a döndü ama oyun devam ediyor. Top sekti. Uzakta vuruş, dışarı gitti Ricci. Gulbrandsen bıraktı Onyekuru. Aldı. Çalım attı. Onyekuru. Kaleci Batuhan. Yusuf Sarı'dan çalım. Yusuf. Attı çalımı, gidiyor. Yusuf dribbling halinde. Önünde Bjarnason. Pas Onyekuru'ya. Onyekuru gitti. Geçti kaleci. Onyekuru yan ağlarda. Henry Onyekuru. Baktı içeri Kouassi. Kouassi yükseltti en arkaya. Orada Svensson var ama Kerim Frei daha yakın. Borini desteğe geldi. Birebir oynadı Kerim Frei. Şimdi aradan bıraktı. Borini içeri doğru çevirdi. Dışarı gidiyor. Fabio Borini. Ve maçın hakemi 90 dakikayı bitiriyor değerli izleyenler. Adana Demirspor 2, VavaCars Fatih Karagümrük 1 maçın sonucu.